Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda Hakan Çalhanoğlu ve Galatasaray'ı sizlerle birlikte konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra Hakan Çalhanoğlu öncelikle 2017-18 sezonundan bu yana Serie A'da oynadığını, öncelikle Milan ile Leverkusen'den Milan'a transferiyle başlayan serüven 2021-22 sezonunda bedelsiz olarak Inter'e sözleşme imzalamasıyla ve Inter'de hem kaptanlık görevini sergilemesi hem de son iki sezonun Şampiyonlar Ligi finalisti olarak ayrı bir süreç içerisinde Hakan Çalhanoğlu ve Inter. Kulübüyle 2027 yılına kadar, yani 2 yıl daha sözleşmesi olduğunu hatırlatalım. Transfermarkt verilerine göre 31 yaşındaki milli takımımızın da aynı zamanda kaptanı olan Hakan Çalhanoğlu'nun 35 milyon euro gibi bir bonservis bedelinin bir piyasa değerinde olduğunu söyleyelim. Galatasaray'a yakın spor muhabirlerince Galatasaray Sayın Başkan Dursun Özbek aracılığıyla Hakan Çalhanoğlu ile bir görüşme ve bu görüşmenin sonrasında da bir öneride bulundukları, bir teklif yaptıkları belirtilmiş durumda. Buradaki en temel kıstas kulüp Galatasaray'la ilgili düşüncelerini Hakan Çalhanoğlu birçok defa gündeme getirdi. Zannediyorum Galatasaraylı öyle olsa ya da olmasa bile mutlaka aynı İlkay Gündoğan'da olduğu gibi kariyerinin bir döneminde Galatasaray forması giymek istediğini belirtiyor Hakan Çalhanoğlu da. Ama bu 35 yaşına geldikten sonra olmamalı. Mesela İlkay Gündoğan Barcelona'ya gitmek yerine ya da Barcelona'ya gittikten sonra City'ye yeniden dönmek yerine Galatasaray'a gelseydi evet daha samimi bulabilirdim. Şimdi Hakan Çalhanoğlu evet kariyerinin zirvesinde hala. Son iki sezondur bahsetmiş olduğum gibi Şampiyonlar Ligi'nde finaldeler. Belki bir sene sonra kupayı kaldıracaklar. Evet Galatasaray da farklı bir yapılanma içerisine giriyor sanırım. Sané gibi bir yıldız transferi gerçekleşti. Bununla beraber belki Osimhen'i kadrosuna dahil edecekler. Yani bu gibi işte Muslera'nın ayrılığının ardından yine bir net bir kaleci alacağını da düşünürseniz evet bir yapılanma içerisine girecek ama ne olursa olsun Serie A gibi, La Liga gibi, Bundesliga gibi, Premier Lig gibi kulüplerden çıkmak, bu kulüplerin birinci, ikinci sıradaki takımlarından ayrılıp Süper Lig'e gelmek her anlamda bir klasman düşürmek anlamına geliyor. Bundan kaynaklı olarak Hakan Çalhanoğlu'nun şu an gelmesi bana biraz zor geliyor.
Galatasaray'a yakın muhabirlerin bu konuyla ilgili topun Hakan'da olduğunu, Hakan'ın kulübüne baskı yapması gerektiğini, hani daha düşük bir bonservis ve kulüpten ayrılma süreciyle alakalı ama samimi olarak düşünecek, objektif olarak düşünecek olursak bence şu an Hakan Çalhanoğlu Inter'den ayrılayım, Galatasaray'da top oynayayım objektif olarak düşünmüyordur diye düşünüyorum. Tabii ki daha cazip bir maaş, daha cazip fırsatlar, olanaklar olabilir ama şu an Inter'de her şey yolunda giderken, taraftar Hakan Çalhanoğlu'nu severken, takımın kaptanlığını yaparken bence Hakan Çalhanoğlu gözünde Galatasaray'ı 1-2 sene daha bekletebilir. Ya da Galatasaray 1-2 sene daha bekleyebilir cümlesi olabilir diye düşünüyorum. Sizlerin de görüşlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.